Selamünaleyküm arkadaşlar. Legend Online iki Gökyüzü dört nokta beş sürümüyle yeni sürümle sizlerle devam ediyoruz. Önceki videolarımızda genel bakış ve binek videolarımızı çekmiştik, hatırlatırım. Ee, söylediğimiz üzere bir sonraki video korumayla ilgili ve korumaya e, yeni takılan peri sistemi ile ilgili olacak diye bahsetmiştik. E, lakin bir önceki videoda gizemli market binekleriyle ilgili e, atlamışız. Onu da size buradan e, videonun başındayken iletelim. Arkadaşlar artık gizemli binek, e, gizemli marketteki binekler e, kaldırıldı. Eğer elmasınız var ise bağlı, e, sürüm gelene kadar almanızı tavsiye ederim. Aksi halde yine etkinlik vesaire şekilde alınacak, alınacak o bineklerde. Ee, bir diğeri de e, biz e, admin arkadaşlarla görüştük ve uyardık. Orada ruh yazıyordu. Ruh değil, puanla yenileme arkadaşlar o. Dikkat edin lütfen, puanınız gidiyor e, ve artık elmasla yenilediğiniz zaman, bağlı elmasla yenilediğinizde size puan vermiyor. Gerçek elmas ile yenilerseniz puan veriyor. E, etkinliği alabilmek için bağlı elmasla yine üç tur yenileme imkanı sağlamışlar size. Ama oradaki ruh, e, ruh değil puan, bilginiz olsun, puanla yenileniyor. Bunu da buradan bildirelim. Binekler de kaldırıldı arkadaşlar. Binek videosunda bunu size söylemeyi unuttuk. E, e, anlatmadım, e, eksik diye söylenmişti. Bunu da buradan ekleyelim size. E, koruma dedik. Koruma savaşları e, aynı peri seferi gibi. E, lakin on iki gibi bir sınır yok. Sabah beşte yenileniyor. E, maksimum dört peri ile girebiliyoruz arkadaşlar. Öncelikle şu, şu e, çevredeki arkadaşları bir kapatalım. Gördüğünüz gibi ekstra bir şey gelmedi gökyüzüne haritada. E, N P C'de sadece e, Kutsal Hane N P C'sinde bir sekman atılmış. Bu sekmanda yine koruma çağrı vardı biliyorsunuz. E, koruma alabilmek için. Sadece koruma ara, gel-, ara geldi arkadaşlar. Bunu da şu şekilde göstereyim. Meydan oku no iki, no üç. E, sayılarda biraz sıkıntı var. Matematiği herhalde zayıf yapan arkadaşın bir, iki, üç, dört, beş, e, sekiz diye gidecekken ikiden veyahut da altıdan direkt sekiz atlayabilmiş. Matematikte problem var arkadaşım. E, şu anda şu şekilde göstereyim size. İlk önce bir meydan okuma yapalım. E, skill'ler var. Savaş bereketi. Dediğim gibi e, alınan parçalarla, bunlar yine peri seferindeki gibi açılıyor. Geçilen katlarla açılıyor. E, korumanızda işte ne kullanacaksanız burada yine e, savaşçıların becerisi olan dağıtma, e, Mars'ın kalkanı galiba. Yok pardon, tüm üyelere H P sağlarmış. E, fiziksel saldırıdan muaf. Saldır, sihirli saldırıdan muaf. Bir arkadaşı canlanır ve yüzde elli H P sağlar. E, bu da en baba e, skill'lerden bir tanesi. Savaş bereketi vesaire şeyler var. Şu şekilde de göstermiş olalım sizlere.
İlk savaşımızı yapalım arkadaşlar. Hatta şöyle diyelim, şu kutulara bakalım. Geçtikçe neler veriyor diye öncelikle. Ee, yüzeyden biçer döver, biçek döver, artık nasıl telaffuz ediyorsanız siz. Taşlar gelmiyor. Ee, ve sizin için zaman kaybı olacak. Onu da yüzey videomuzda size anlatacağız ne şekilde yapacağımızı. Ee, turkuaz taşı yine aynı şekilde Zeus'un kanlı gecesi, bakın böyle. Ee, H P akiti iki level bir adet beyaz demir madeni. Bu şekilde e, buralardan alabiliyoruz. İlk savaşımızı yapalım. Meydan oku diyorum. Şu şekilde. Çok basit gibi gözüküyor. Lakin sıkıntı. Ee, bu dört taneden ibaret değil arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu gördüğünüz dört taneden ibaret değil bu arkadaşlar. Ardına ee, amca çocuğu geliyor bunların. Aha bu şekilde. Evet. İlerledikçe yine aynı segmentler olacak. Önce dörtlü e, yaratıklar, ardına bir boss olarak devam ediyor. Diğerine giriyorum. Adım adım biz de yapmış olalım sizlerle. Burada direkt boss geldi. Şöyle gösterelim. Dediğim gibi aşağıdaki skill'ler e, kat ve aşama geçildikçe bunlar aktifleşecek diğerleri de. Şimdilik bu şekilde. Bir boss, e, bir böyle e, dörtlü ve beşli grup olarak geldiler. Bir de üçüncüde geldiler. İkincidekinde direkt boss olarak geldi. Bir boss bir bu şekilde gidiyor olabilir. Hep birlikte bakalım buna. Yavaş yavaş geçerek. Yine aynı şekilde geldi grup halinde yaratıklarımız. Burada size şeyi de anlatacağım bu videoda. Ee, nasıl olacak diye. Define avını da anlatacağım. Onu da aradan çıkartmış olalım. Bir sonraki videomuz zaten yüzeyle ilgili olacak. Ee, yüzeyde neler yapabileceğimizi anlatacağız. Ee, elmas veren sistem var. Onu yakalayabilirsek eğer, ki inşallah yakalarız, size de göstermiş oluruz neyi ne şekilde verdiğini. Koruma sistemi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi korumaya peri nasıl takılıyor, ne yapılıyor onu göstereceğiz size. Hangi korumaya ne perisi takabiliriz, nasıl yaparız diye. Bu koruma savaşında geçerli olmuyor peri. Onu belirteyim arkadaşlar size. Koruma savaşında taktığınız periler, yani korumaya taktığınız periler geçersiz. Sadece korumalarınız savaşıyor. Periler değil. Bilginiz olsun.
Yavaş yavaş katlarımızı geçiyoruz. Her gün beşte yenileniyor. Dediğim gibi e, saat on ikiden sonra yapılamama sınırı yok. Böyle bunu da görmüş oluyoruz hep beraber. Kaçıncı kattayız? yedinci katta. iki, dört, altı, yedinci kattayız şu anda. Bölüm atlayalım, hızlı bir şekilde geçelim ki e, neler olduğunu hep beraber görelim. Lakin bunda e, peri seferi, şey, e, peri seferi demişim, çok özür dilerim. E, adını da unutuyoruz artık, o kadar çok şey oldu ki. E, peri turnuvası gibi. E, hemen sonlandır olayı yok. Peri seferinde de biliyorsunuz yok. Bu yönden biraz sıkıntılı. Bunda da baskın olayı varsa gerçekten çok ama çok iyi olacak. Ee, en azından geçtiğimiz katları tekrar geçmeyeceğiz. Bunu da görmüş oluruz zaten birazdan. Veyahut da sabah beşten sonra videonun altına yorum olarak sizlerle paylaşırız. Baskın yapabiliyor muyuz veyahut da yapamıyor muyuz diye. Çözmüş olacağız onu da. Ayıcıklarımız geldi. Şeyler aynı. Ka-, e, yaratıkların şekilleri ve şeyleri aynı. Beklerdim ki biraz daha farklı şeyler eklenebilsin ama yani hep, e, aynı yaratık karakterleri üzerinden gidiyorlar. Bu da biraz aslında oyunu basitleştiriyor. Yani, e, yeni bir yer açılmış. Ne diye böyle bir şey ekleniyor? Yani aynı yaratıklar geliyor. Anlamış değilim. Yılbaşındaki dünya boss'a eklenen mesela, e, yeşil devimiz. Zaten, e, hayal gücüne hayranız o arkadaşın. Bu, bu kadar mıydı arkadaşlar? Bu kadarmış. E, arama sıralaması diyelim. Onu da bakmış olalım. Bir sonraki koruma ayarları diyelim. Bu şekilde. Dediğimiz gibi savaşta en fazla dört koruma kullanılabilir. Biz üç tane ile girdik. Herhalde sekiz kat olarak geçebiliyoruz. beşten sonra bu tekrardan yenilenecek. Pek bir esprisi de yok açıkçası. Ödüllerimizi aldık. Sadece Zeus'un Kanlı Gecesi ve H P Akiti veriyor gördüğünüz üzere. Beyaz Demir Madeni, Turkuaz Taşı, Koruma damga, damga parçası, ee, Zeus'un Kanlı Gecesi dört ve H P Akiti level iki bir tane. Bunlar da iyi olmuş. Korumaya en azından, e, koruma taşı birleştirme etkinliğinde az az da olsa günlük olarak geldiği için, e, elimizde birikmiş olacak iki level'lar. dört tane iki level'a bir tane üç level çıkartıyoruz zaten biliyorsunuz.
Korumayı da anlatmış olduk. Define avını anlatacağım size arkadaşlar. Define avı biraz mesele. Hatta define avına geçmeden önce peri korumaya peri nasıl takılıyor diye. Şimdi arkadaşlar koruma zaten standart. Şu şekilde göstereyim. Buradan takmıyoruz. Periye tıkladığımız zaman şöyle göstereyim. Ee, örnek veriyorum. Masal perimiz. Taşı dediğimizde karakteri takip et, korumayı takip et. Ee, şu anda üzerimizde mesela bizim Gaia perimiz var. Masalımızı korumaya takmak istiyoruz. Taşı diyoruz. Korumayı takip et dediğinde hem korumaya perinin S G'si ekleniyor hem de karaktere taktığınız peri ekleniyor. Şöyle göstereyim. Bu ek sahnede gözüküyordu. Burada niye gözükmüyor onu bilmiyorum ama polan taktığımıza bakalım. Korumayı takip et diyelim. Ek sahnede taktığımızda gözüküyordu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Korumanın tepesinde polan vardı yürürken. Sadece gökyüzünde gözükmüyor hangi periyi taktığımız. Dediğim gibi peri sisteminden buradan ister karakterinize ister perinize şeyi takabiliyorsunuz. Periyi takabiliyorsunuz. İki periyi aynı anda kullanıyorsunuz. Örnek veriyorum Gaia sizin üstünüzdeyken Masal, sihirli saldırı yapan veyahut da e, Athena veyahut da Venus, artık hangi periyi kullanıyorsanız e, korumanızın üzerinde olacak. Bu korumaya peri takma sistemi de bu şekilde arkadaşlar. Ekstra bir şeyimiz yok korumayla ilgili. Eklenen özellikler bunlar. Dediğim gibi buradaki savaşımız da standart. sekiz ana bölümden oluşuyor. Günlük her sabah beşte yenileniyor. Yorucu, meşakkatli bir şey değil. Hızlı hızlı yapılabilecek bir şey. Bu sefer kasmamışlar. Define avına geçelim arkadaşlar. Define avında önceden biliyorsunuz e, kartları sistematik dağıtıyordu. Yani hangi kart hangi karta çıkmışsa ona basıyordu ve öncelikle onun level'ı artıyordu. Şu anda define avında sistem biraz değişmiş. Nasıl derseniz büyü tozu var. Bu büyü tozu ne işe yarıyor derseniz, bu büyü tozu e, define avı yaptıktan sonra çıkan kutulardaki kartları e, parçalama mı diyeyim, birleştirme mi diyeyim, o şekilde e, kullandığınızda büyü tozu olarak geliyor ve buradan istediğiniz segmente, örnek veriyorum ölümsüz mezarlık, mezarlık. Benim için önemli olan ek sahne olduğu için şuradan grup ek sahne savaşı etkisidir. Etkinlik ek sahnesi içermez demiş. E, grup ek sahne geçerli diyor. Benim için ek sahne biraz daha anlamlı olur. Veyahut da savaş alanı yeni gelen ünvanlarla ilgili biraz daha e, anlamlı olabilir. Şu şekilde devine, define avını yapalım. Bir iki tane. Onu da göstermiş olalım size.
Aşağıdaki gizemli büyü parçası aynı işi görüyor. Bir değişiklik yok onda. Yine maksimum mor kutu alabilmek için. Kutulardan çıkan kart seviyeleri aynı. Onu da belirteyim. Şimdi onu da değineceğiz zaten. Şöyle yapalım ki en azından onu da halletmiş olalım. Bu arada Ceyda Hanım'a gerçekten çok çok teşekkür, teşekkür ediyorum. Ee, üç gündür çarını bize tahsis etti. Ee, elinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyor sağ olsun. Anlamadığımız yerlerde e, bir şeyleri anlatmaya çalışıyor. Bu konudan ötürü ona teşekkür ediyorum. Bizzat kendim adına ve Legend Destek ailesi adına. Şimdi arkadaşlar e, kutularımız nereye gitti onu bir bulalım hemen. beşinci sayfadan başlayalım. Evet, kırk üç tane var. Ben ayırıp açmak istiyorum hepsini kullanmamak için. Yarın öbür gün lazım olacak. Ne olur ne olmaz biliyorsunuz. Etkinliği geliyor. Bunun on tanesini kullanmak istiyorum. Ceyda Hanım, yine sizden özür diliyorum. Kutunuzu heba ediyorum. Dünkü canavar taşı gibi. Açtığımda yine söylüyorum, kutunun içinden bir adet büyük kartı çıkar. Yine gelişmişten üç adet çıkar. Bunlar standart, hiçbir değişiklik yok. Ee, kartlarımız buraya geliyor. Define avını tıkladığımız zaman çoklu kart dağıt diyor. Çoklu kart dağıt dediğimizde yüz büyü tozu elde ettik arkadaşlar. yüz doksan oldu. Bize dediğim gibi savaş alanında veyahut da ek sahne yapalım ki Ceyda Hanım'ın da işini görsün. Büyük ihtimal o da orada kullanmak ister bence. Ee, mor olana mesela level up diyoruz. dört demiş ki mevcut büyü tozunuz dört yüzün altında geliştirilemez. Moru geliştiremiyoruz. Mavi altı yüz istiyor mevcut büyük için. Level atlatmak için altı yüz istiyor. Yani dörtten beşe atlatabilmemiz için altı yüz istiyor. Eskiden biliyorsunuz kartlar basılıyordu. Yukarıda yeşil bir işaret vardı. Doldukça level atlıyordu buradan. Lakin artık e, büyü tozu gerektiği için atlatamıyoruz. iki yüzün altında e, basalım. dört yüzün altında. Yani bu şekilde beyazlar, yeşiller, maviler ve morlar olarak değerleri artıyor. Dediğim gibi iki level'a dört yüz istiyorken e, mavi kartın beş level'a geçmesi için altı yüz istiyor. Bu da bu şekilde büyü tozu kasacağız. Define avı biraz daha önem kazanmış bence. E, anlamsızdı. Bence oyunda biraz daha anlam katmış.
Ee, şimdilik anlatabileceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki video, videomuzda şeye geçeceğim. Ee, yüzey macerasına geçeceğim. Herkes merakla soruyor. Yüzeyde ne var ne yok. İşte ne şekilde yapacağız, nasıl yapacağız. Ee, sadece bir tüyo verebilirim videodan önce size. Merakınızı gidermesi için. Mümkün olduğu kadar kat atlayacağız arkadaşlar. Ekstra bir özelliği yok. Eskisi gibi bir şey yok. Adımlarımız çok çok düştü. iki adım dört adım arasında kullanıyoruz adımlarımızı. Ee, dediğim gibi biçer döver ve biçek döver, artık siz nasıl tabir ediyorsanız bunlardan e, koruma için artı basma, turkuaz taşı vesaire taşlar çıkmıyor. Ee, arama yaptığınızda kırk adım gidiyor. Ee, yanılmıyorsam bir yer daha vardı. Orada da kırk adım puanı gidiyordu. Ee, oraları da tavsiye etmiyoruz. Bunu zaten sizlere o videoda da tam net olarak anlatmış olacağız. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Legend Destek ailesi olarak hepinize iyi oyunlar diliyorum. Ee, bir sonraki video, video e, yüzeyle görüşmek üzere diliyorum. Diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.